Aktürk.
Immer schön Arme vorne. Lass die Arme vorne. Genau so. Bleib stehen. Bleib stehen, lass die Arme vorne. Lass dich nicht rausschieben. Arme nur vorne lassen. Bleib nur stehen, Heval, nur stehen. Stehen hier, Arme vorne lassen. Hoch, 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 auf den Arsch, auf den Arsch. Arsch hoch, Arsch hoch. Arsch hoch, Arsch hoch. Du musst den Arsch hoch machen. Komm, Heval, komm. Heval, nur stehen. So wenig wie möglich abgeben. Komm.
Fünfter Sieger Feyzullah Aktürk vom VfK Lünen-Süd. In der Gewichtsklasse einundsechzig Kilo Freistil für Sportunion an Madeleine Faranga für VfK Lünen-Süd, Joel
Feyzullah, tekrar hoş geldin Almanya'ya.
Hoş bulduk abi.
Maç kısa sürdü.
Evet.
Ee, yine
Görev, görevimizi yaptık diyebiliriz abi.
her zamanki gibi.
Aynen, elimizden geldiğince mücadelemizi veriyoruz.
Nasıl gidiyor Almanya'da güreşler?
Gayet iyi abi. Ben ikinci kez Faruk Başkanımız takımın ihtiyacı olduğunu söyledi. Geldim, ikinci gelişim. İşte takımımızın bana ihtiyaç duyduğu sürece, Faruk Başkanımızın uygun gördüğü müddetçe geliyoruz, takım için mücadele veriyoruz. Ben Lünen'in gönlüm ister ki birinci ligde olmasını. Faruk Başkan'la da sürekli irtibat halindeyiz. Konuşuyoruz. Hayallerimiz de bu yönde. İnşallah bunu da başaracağız. Bu sezon olur, önümüzdeki sezon olur. Ama Lünen'in hak ettiği yer kesinlikle bu lig değil. Daha yüksek hedeflerimiz var.
Fünfter Sieger Madeleine Faranga, Sportunion an.
Bunun için de ne gerekiyorsa yapmaya hazırız. Her türlü fedakarlığı sporcu olarak biz yönetim olarak Faruk Başkan yönetimiyle birlikte inşallah gerçekleştireceğiz. Ve hak ettiğimiz yer Bundesliga'ya, birinci lige çıkacağız inşallah.
Çok sağ olasın, teşekkür ediyoruz.
In der Gewichtsklasse bis neunundfünfzig.
Sağ olasın.